Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Prime, yani en iyi kadromuzda, az kadromuzda e, yeni gelen otuz üç tane oyuncudan, yani üç tane yüzlük oyunculardan birini çıkarmaya çalışacağız. Evet, o yüzden hemen şöyle her şeyimize baktık. Çok iyi. Rakip İspanya. O zaman başlayalım. Rahat yeneceğimizi düşünüyorum. Ama e, bu güncelleme özelliği video çekmek istedim. Ve dün arkadaşlar video atamadım çünkü sınavlara çalışıyordum. Bayağı fazlaydı, o yüzden video atamadım. Ama videolar devam ediyor. Romeo. Pskosturatu. O da oynadı Declan Rice. Rice Mbappe'yi gördü. Cruyff. Johan. Verdi Theo Hernandez. Son. Sonunda verdi Kosturato. Onun da pası Samuel Eto'o. İçeri oynadı. Johan Cruyff olmadı. Ben bu arada şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Evet, böyle devam ediyoruz. Declan Rice. <gasps> Declan Rice. Lan arkadaşlar orta sahadan gol attım. Ya işte yapıyoruz bu sporu hocam. Yani Declan Rice adam adam. Son. Son verdi pasını. Gaza geldik. Rice bir tane daha atar mı? <laughs> Ay. Hocam Johan Cruyff alalım hemen oraya. Ya da almayalım. İkinci niye kullanalım? Son. Gel son gel. Gel. Lan son senin de mi böyle? Mbappe atar bu arada. Lan Mbappe'nin de Theo Hernandez'e güveniyorum. Evet gel hadi bakalım. Uf, kötü gitti ya. Uf, çok kötü gitti. Kornerden gol hiç atamadım ya. İyiyim aslında ama atamadım işte. Zaten Kevin De Bruyne'ın da elli beş kırk beş metreden bir gol atmıştım. Onu da YouTube'da zaten yayınladım. Onu da izleyebilirsiniz. Lan! Al! Lan! Cruyff! Deli etti beni. Ne yaptın lan Cruyff? Aha Cruyff at bunu. Cruyff! Johan! Ah be. Yok ya, olmuyor.
Gol olmuyor. Oh. Eto koş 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 koş. Hata geldi. Rezil oynuyoruz. <laughs> Orta sahadan attık ama şu an rezil oynuyoruz. Ulan Rice nesin abim sen? Bu şimdi birazdan sözleşmesi konuşamadım. Sözleşmesi bitecek, onu yenileyeceğim. Çünkü bayağı iyi. Rice'ı çok iyi oynuyor valla. Bakalım hata ne kadar kalmış? Um, göstermiyor galiba. Evet göstermiyor. Rice bir stoperde de oynuyor. Hani dosya yüzlük bir adam gelirse e, gücüm iki üç artabilir. Çünkü arkadaşlar bakın. Rice stopere çekerim. Hem stoperim doksan dokuz olur hem de buraya yüzlük adam gelmiş olur. Yani. O çok iyi olur yani. Yüzlük bir e, Maradona mesela. E, bedava Santos, Neymar o kutudan e, Maradona hediyeli geldiği zaman mesela Maradona ile efsane işler yapabiliriz orada. Ve gol. <laughs> Gol atmayı başardık hocam. iki sıfır. Declan Rice efsane çaktı köşeye. O da müktü. Cruyff. Johan. Johan bıraktı. Eto'o. Ne? Son Yumi ne yaptın be abicim? O kaçar mı öyle? Ah be sona. Son. Hata gelir. Mbappe indirir onu. Kalecimiz Petr Cech. Bu aralar onu hiç sevmiyorum. Çok gol yemeye başladı. Son. Bu son şutumdu. Şöyle Rice. Rice. Declan Rice aldı mı? Alamadı. Theo Hernandez adamsın. Eto boşluğu buldu. Eto. Cruyff orta. Neymar kafa gol. Johan Cruyff. Yüzü Johan Cruyff bu arada çok iyi oynuyor söyleyeyim. Asist de yapıyor falan. Hani para yatıracaksınız, Cruyff için yatırabilirsiniz. Bana şansa tekte çıktı. Ama çok iyi bir oyuncu yani. Eto'o. Lan be ah be Eto'o. Kral ah be kral.
O da kaçmasaydı be. Hocam başlasın şöyle. Başladı. Şöyle aldık onu Eto. Son. Son Yumi. Çok şık, eğlenceli bir video oluyor. Güzel goller izliyoruz yani videoda. Kafa golleri falan. Klas goller izliyoruz. Yani şöyle hocam ne oluyor? David. Right girdi ve ilk yarı lan lan ve ilk yarı bitti. Bitmese ama gol atıyordum. Ah be, bitmese ne güzel atacaktım. Neyse bitirdi hakem. dört sıfır ilk yarı abi, hemen ikinci yarıya geçelim. Şöyle kontrol ettik her şeyimizi, tamam. Eto aldı verdi son. Eto. Lan Gay. Gaya'dan orada. Lan oğlum. Cruyff. Son. Johan Cruyff. Cruyff'u bu arada denedim yarısında izlemeyi unutmayın. Yani orada da harikalar yarattı kral. Eto. Verdi Kostratu. Sert oynadı Eto. Eto'dan şık bir pas Embo. Embo köşeyi gördü son. Son. Orta geldi. Johan Cruyff dağlara taşlara. Hocam bir değişikliğe gidebiliriz. Şöyle bir oyunu alacaklarımızı alalım. Mane girsin. Leo girsin. Eto Goat'ım girsin. Aman Eto diyorum. Ronaldo ile Messi iki Goat'ım girsin. Başka bir şey de gerek yok. Güzel değişiklikler yaptık. Bunlarla da gol atacağımızı düşünüyorum.
Messi, Messi aldı. Ve yetişti de kral. Neymar, Neymar. Hadi be, Messi köşe vuruşu gol. Abi olmuyor. Köşe vuruşuna atılmıyor abicim. Unai Simon. Hata geldi. Bu pozisyonla ilgili bir şey demiyorum. Cristiano, Cristiano aldı. Messi. Ah ulan. Ronaldo korner gol. Ah be olmadı. Yani ileriye vurdu. Hop. Rice. Hernandez indir abi. Çok iyi. Leo gol. <gasps> Bu maç neler oluyor be? Leao otuz yedi metre. Bir kırk altı kırk yedi metre gol, otuz yedi metre gol. Ama şu videoda bir köşe vuruşu gol ekleyemedik aralarına. Messi ile bilerek kaleci tokatlısı korner deneyeceğim dedim. Dışarıya attı Messi. Messi koş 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 koş. Aldı. Ve golünü attı. What? Keçi attı golünü. Bu maçı da Messi boş geçmiyor. Ronaldo. Messi alır, tamam. Sadio Mane. Yetişemedi be. Yetişirdi ona. Messi nasıl yetişti ona? Ferran Torres. Torres lan. Pau Torres onun. Mane alır onu. Mane alamadı. Yapma Mane. Mane hadi la. Ronaldo. Gol. Ronaldo. Gol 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 gol. Çok iyisin be kral.
Messi, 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 Messi. Messi attı onu. Sıkıntı yok. Messi korner gol geliyor bu arada. Evet, anlatmaya gerek yok. Messi. Ah be. Ulan be Messi be. Bizim de bir hayallerimiz vardı. Atsaydı onu. Güzel. Korner almak için bilerek buradan vuruyorum. Evet. Ronaldo. Hadi be Ronaldo be. Ya şu maça korner gol yakışırdı bu arada. Dur, Ronaldo nerede? Burada. Ronaldo topun başında. Güzel orta. Ve arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Messi alır onu. Messi alamadı. Mane alır onu. Alamadı. Artık biriniz alsın. Rice alır onu, aldı. Kral. Ronaldo. Penaltı. Penaltı. Türk hakemlerini getirmişler. Messi attı ve hat-trick. Ah direkler, ah şu direkler olmasa. Ya direk. Neyse. Hocam bütün takım hücuma. Messi! Hat-trick yaptı kral. Lionel Andreas Cuccini Messi. Cuccini Messi. Adam geldi kral. Rice. Çok güzel pas. Mane öküz yetişemez ama. Yetişti. Oha delik. Ve maçımız bitti. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.